Merhaba Terazi Burcu. iki sekiz Haziran haftası senin için sosyal ilişkiler, karar süreçleri ve duygusal farkındalıklar içeriyor. Haftaya hızlı başlayacaksın. İletişim trafiğin artabilir. Arkadaşlıklar ve sosyal ortamlar içinde daha aktif olman olası. Aşk hayatında denge arıyorsun. İlişkisi olan teraziler için karşılıklı anlayış önemli olacak. Bekarlar için yeni biriyle tanışma olasılığı yüksek ama sabırlı olman gerekiyor. İş ve kariyer konularında bir yol ayrımı olabilir. Yeni bir teklif ya da fikir seni düşündürebilir. Kararlarını verirken sadece mantığını değil, iç sesini de dinle. Sağlık açısından baş bölgesi hassas olabilir. Düşüncelerini netleştirmek için sakin alanlar yarat. Rahatlatıcı müzikler ya da kısa yürüyüşler iyi gelecek. Bu hafta her şeyin uyum içinde olması için önce senin dengede olman gerek. Burçkolog seninleydi. Haftaya görüşmek üzere.